Gezginler, bugün bir kez daha Heybeliada'ya geldik ve sizler için de bu cennetten bir köşeyi andıran yerde kısa bir video çekelim istedik. Öncelikle Heybeliada'nın isminin nereden kaynaklandığını bir kez daha söyleyeyim. Antik çağlarda bu adada bulunan zengin bir bakır madeni sebebiyle insanlar buraya Halkis, yani Yunanca bakır anlamına gelen Halkis ismini vermişler. Hatta bu bakır yataklarını işleten kişilerin de Antik Kalkedon kentinden gelen insanlar olduğu düşünülür uzmanlar tarafından. Evet, biz şimdi bugün Heybeliada'da güzel bir yürüyüş yaptık çam ağaçlarının altında. Şöyle adanın doğu tarafından başladık yürüyerek ve hemen alt kısımda Çam Limanı denilen adanın tam ortasındaki büyük bir koyu görmektesiniz. İşte Çam Limanı'nın diğer tarafından, doğu tarafından biz yürüyüşümüze başladık. Hemen tam karşıda görünen tarihi sanatoryumun kadınlar ve erkekler bölümünün arasından geçip bu aşağıdaki yarım ay şeklindeki koyun etrafından döndük yürüyerek çamların arasından çok keyifli bir yolculuktu ve tekrardan hafif bir rampayı tırmanarak bu koyun batı tarafında, yani adanın en batı ucundaki tepenin üzerine geldik. Arkamızda ne görüyoruz? Halk arasında Terki Dünya ya da Tariki Dünya Manastırı olarak adlandırılan Aziz Spiridon Manastırı'nın yapısını görmekteyiz. Böyle Heybeliada'da çok fazla Rum Ortodoks Manastırı var. Bu onlardan bir tanesi. Neden buraya Terki Dünya Manastırı demişler? Çünkü bakın bulunduğu yer aslında bakir bir yer. Böyle normalde sessiz sedasız bir yer olması gerekiyor buranın ama günümüzde pek öyle değil. Çünkü hemen altımızdaki Çam Limanı koyunda böyle birkaç tane beach club var. Şu anda hatta arka fonda mutlaka size de sesi geliyordur. Bunlardan yoğun bir müzik sesi altında çekiyoruz bu videoyu da. Ama günümüzden bir asır öncesinde tabii bu beach club'ların burada olmadığını düşünürsek son derece sessiz, sakin, adanın en batı ucunda, en köşesinde, gözlerden uzak, pek halkın erişemediği bir noktada kurulmuş olan bir manastır burası. Dolayısıyla keşişlerin yaşadığı münzevi hayata son derece uygun bir yer. Yani maddi dünyayla alakalarını kestikleri, tamamıyla kendi iç alemlerine çekildikleri o münzevi hayata son derece uygun bir yer burası. Dolayısıyla halk arasında burası Terki Dünya ya da Tariki Dünya Manastırı olarak bilinmiş. Evet, manastırın kurucusu kim? bin sekiz yüz elli dokuz yılında Arsenios isimli bir genç henüz on dokuz yaşındayken buraya geliyor. Tabii ailesinden izin alarak bir keşiş olmak üzere geliyor buraya ve bu tepedeki bir başka manastıra kapanarak bir keşiş hayatına başlıyor.
bin sekiz yüz altmış bir yılında kendisi keşiş olarak tanınıyor bu manastırda ve manastırdan ayrılarak bin sekiz yüz altmış iki yılında da görmüş olduğumuz manastırın ilk yapısını oluşturuyor. Tabii Arsenios'un kurduğu ilk yapı bin sekiz yüz altmış ikideki böyle devasa bir manastır yapısı değil, sadece küçük bir kulübe. Halk arasında çok benimsenen bir yer olmuş burası zaman içerisinde. Hatta günlük ziyaretçilerinin yarısının Müslüman halktan oluştuğu da söylenir. Ve zaman içerisinde böyle gözde bir yer olunca da sınırları genişleyen manastır Aziz Spiridon'a ithaf edilerek Aziz Spiridon yani HagiosSpiridonManastırı olarak adlandırılmaya başlanmış. bin sekiz yüz doksan dört yılındaki depremde tamamıyla yıkılan manastır, Heybeliada'ya yazlık için gelen Rumlar tarafından onarılmış. Hatta o dönemin sultanı ikinci. Abdülhamit bizzat iki yüz altın göndererek manastırın onarımına, hatta yeniden inşasına oldukça büyük bir katkıda bulunmuş. E, bin dokuz yüz altı yılında Aziz Arsenios vefat ediyor. Vefat ettiği zaman kendi kurmuş olduğu bu manastırın bahçesine gömülüyor. Fakat daha sonra bu man-, e, mezar açılıp içinden kemikleri alınıyor ve kilisenin içerisindeki bir başka yere, e, defnediliyor Aziz'in kemikleri. Evet, bugün ne dedik? Heybeliada'nın en batı ucundaydık sizler için. Böyle kısa bir video çektik. Terki Dünya ya da Tariki Dünya ama asıl ismiyle, e, Aziz Spiridon Manastırı'nın önünde. İnşallah en yakın zamanda hep birlikte gelip Heybeliada'da bu güzel manastırı sizlerle de ziyaret ederiz. Şimdilik bu kadar diyelim. Yeni bir videoyla gelinceye kadar hepinize hoşça kalın diyoruz.